Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Esma ile birlikte Swipe Pringles oynuyoruz. Esma, konuşsana.
Yani.
Neyse arkadaşlar, şimdi hadi. Şimdi şuradan çıkalım. Arkadaşlar şu an Esma oynuyor. Bir dakika, şu toplayalım. Topla. Üf, bir çık Allah aşkına. Tamam. Arkadaşlar arkada da Elif telefonu bakıyor. Oo, Allah, sıra bende. Sıra bende. Esma öldü arkadaşlar.
Sonra ben de sana yenildim.
Tamam. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Ama bu arada bu videoyu birazcık devam ettirelim. Çok az oldu. Sadece ikimizin oynaması. Böyle bir şey varmış, tamam. Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum. Esma izliyor beni. Elif gitti yanımızdan, ah be. Arkadaşlar şu an para gözüm. Şu an bütün paraları alma hırsındayım arkadaşlar. Şurada para vermiş, yoldan gideyim. Uhu. Oo. Bu arada ben portallara gireceğim. Sen de portallara gir bence.
Oha.
En son olmalı. Arkadaşlar şu portala girsem mi ki? Gir.
Gir.
Tamam.
Ne yaptın?
Tamam, bir dahakine gireceğim, tamam. Zıplayalım arkadaşlar şöyle. Oo.
Uçtun. O zıplama değil ki.
O zıplama trambolin de o.
Uçtun mu?
Evet, uçmuş gibi oldum. Arkadaşlar şimdi şöyle şu paraları da toplayayım. Neden? Gebereceğim diye mi?
Ya.
Şöyle azıcık paraları azıcık azıcık almaya çalışayım. Buraya girmeyeceğim. Burası çok...
Gir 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 gir.
Tamam. <laughs> Ya orası çok kötü.
Ya ben de lan.
Orası çok zor. Tamam, ben bir şeye gireceğim. Azıcık azıcık paraları almaya çalışacağım. Azıcık azıcık. Tamam hadi bir dahakine gireceğim. Ne olursa olsun. Senin için gireceğim ama çok zor olacak. Ölebilirim. Ne alaka mı? <laughs> Burası çok zor işte.
Şükür şükür şükür.
Sen de gir ama.
Abo abo abo.
Allahu Ekber.
Hadi şimdi Esma oynayacak arkadaşlar. Esmoştiko oyna bakalım. Mer toplamışım hadi. Arkadaşlar şu an Esma oynuyor. Esma sen Subway Rangers'ı mı daha çok seviyorsun, Subway Surf'ı mı?
Ne dediğini bilmiyorum. <laughs>
Subway Surf'ı mı daha çok seviyorsun yoksa bu oyunu mu?
Bu oyunu.
Bu oyuna portallar gözüküyor. Sen de portala gir ama.
Tamam.
O orada C harfi var. <laughs> Gebereceksin mi sandın? Arkadaşlar ya keşke 7 abone olmasam ama arkadaşlar kuzenim Gil de bana abone olacak. Yaşasın. <laughs> Labubu dermiş gibi oldu. Arkadaşlar ben Labubu'ları seviyorum bayağı ya. Ama hiç Labubu'm yok. <laughs> Labubu açma videosu çekebilirim aslında. Labubu alırsam ama.
Çok pahalı. Küçücük oyuncak.
Çok pahalı. Sen buna gireceksin. Söz verdim çünkü. Dikkat et. Bak şurada bir tane çıkacak. Bak burada da çıkacak.
Ya biliyorum ben.
Şurada da çıkacak. Tamam.
Allah.
Arkadaşlar ses hiç hayırlı değil.
<laughs> Evet, çok korkutucu.
Wow, bağırma sesleri geliyor. Wow.
Ben olsam burada altıma yapmıştım şimdi.
Neden?
Çünkü evet.
Gerçekten olsan mı? Neden?
Hem ne bileyim korkardım. Bir de karanlık oluyormuş. O zaman altıma sıçardım. Tövbe estağfurullah.
Oo, dikkatli ol. R harfini al. Oo, arkadaşlar son Y harfimiz kaldı. Oo, zıpla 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 üstünden. Hadi bak sana bir tane daha bir elmas verdim bak. Gelince zıpla üstlerinden. Zıpla, bundan zıplayamazsın. İşte zıpla üstlerinden <laughs> zıpla. Şu kaykayı al. Çarpabilirsin kaykaylayken. Kaykaylayken çarpabilirsin. <laughs> Zorla.
Zortingen.
Zortingen. 4 elmasımı harcayamam ama. Acaba kaç elmasım var? Çok merak ettim şimdi. Arkadaşlar elmasıma bakmaya gideceğim. Aa yok. Yaşasın. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi bir elmasım 35'miş. Yaşasın. Karakter.
Bir daha harcasaydın keşke. Dur ben karakter seçeyim lütfen, bu olmasın. Bu olmasın lütfen ya.
Aa, seç.
Şu olsun.
Ama benim buna elmasım yetmiyor. Param yok. Bakayım ediyor.
Yetiyormuş. Seçildi. Ay bu kız çok güzel. Ben sürekli bununla oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda hedefimize ulaştık arkadaşlar.
Şu güzelmiş aslında. Yok ya, güzel değil.
Arkadaşlar bu 80 elmas.
Yok ya, önceki daha iyi. Bu daha sade hem. Şu.
Bu mu daha iyi, bu mu daha iyi?
Bence kız.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Esma oynarken sonunda hedefimize ulaştık arkadaşlar. Yaşasın! <laughs> Arkadaşlar çok mutluyum şu an ya.
Onu niye seçtin?
Seçmedim, bu seçildi. Arkadaşlar baksanıza kızımıza. Şimdi ben oynayacağım. Bir de göbeği açık.
Japon kızı. Ya da Çin.
Arkadaşlar çok güzel zıplıyor. Yerim ben bu kızı. Arkadaşlar Ömer abimle yapamamıştık. O çok iyi oynuyordu ama bunu Esma ile başardık arkadaşlar. Baksanıza kıza, çok güzel.
Ömer abi kim?
Benim arkadaşım işte. Bak ilk başladığımızda konuşamıyordum. Bak şimdi nasıl da şeyin geldi bak. Nasıl da cesaretin geldi. Yerim ben seni. Hediye kıza. Seviye atladı. Aa, <laughs> ben nereye zıpladım? Arkadaşlar seviye atlamışız. Arkadaşlar Esma bana uğurlu, bize uğurlu geldi arkadaşlar. Bir seviye atladık, bir şu kızı açtık. Ha bak buna gireceğim. Bu çok kolay.
<laughs> İnşallah öyledir.
Ben bunu geçebiliyorum.
Biz burada olsak altımıza sıçardık şimdiye.
Hakikaten. Ben neden atladım şimdi? Ha şimdi atladım arkadaşlar. Şu gıcırtılar,
Gıcırtılar bir de çok sesli olsa biz şimdiye vallahi sıçmak değil bok yapardık.
Sağır olmuştuk.
Ya şimdi biz sıçmak değil bok yapmıştık.
Söyleme söyleme öyle şey. Polis bomba attı arkadaşlar.
Bir kiss mi gillaga.
Bir kiss mi gillaga. Kasıyor. Kasıyor. Arkadaşlar bakın geçtim ben. Şu an buraya ulaştım.
Anam you. Anam you. Anam you.
Anam yu mu? Anam yu ne demek? Arkadaşlar Esma benim kuzenim arkadaşlar bu arada. Eylül de benim kuzenim. Onun kanalı Kelebekler kanalı arkadaşlar. Ücretsiz. Ücretsiz canlanma.
Senin şansına tüküreyim.
<laughs>
Yok ebesinin nikahlı eşi.
Ya ne alaka?
Buradan zıplayacağım. Woo! Woo!
Ne oluyor abicim? Sanki gerçek oynuyorum da.
İki elmas verdim <laughs> kendime. Arkadaşlar nasıl gıcık oldu. Esma'yı gıcık.
İnşallah yenilir. İnşallah yenilir inşallah.
Esma'yı gıcık etmenin bin bir yolu. Lağımlara indik arkadaşlar.
Iy lakam. Orası bok kokuyordu şimdi.
Benim karakterim kötü bir an yaşıyor şu an.
Oh my god. Lağım suyuna düşerse
Çok kötü olur. <laughs> Hakikaten.
onu söyleyemiyoruz maalesef. Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Ya arkadaşlar. <laughs> Daha suyuna düştü.
İğrenç.
Uy arkadaşlar. Tamam dur dur dur. İğrençsin.
Ben gidiyorum Allah.
İğrenç. <laughs> Arkadaşlar Esma sen bu arada yürümüş gibi yaptı. Esma gelsene çocuğum buraya. Video çekmeyi sevdin mi? Tamam çocuğum tamam. Anladık tavukcuğum. Hadi go al bak. Bu kız şansı getirdi bize arkadaşlar ya. Arkadaşlar şu an Esma oynuyor bu arada. Ben çok ileri gittim. Arkadaşlar şu an tavuk gözlük takıyor. Tavuk şunu ses çıkartıyor arkadaşlar. Tavuğa şimdi gözlük taktım. Hop bırak. Zıpla geç. Arkadaşlar ben ne lağımlara gittim ya.
Allahu Ekber. Ya kasıyor ama bu.
Evet arkadaşlar nedense çok kasıyor. Ya neden zıplamadınız neden? Bu kişi şurada trene çarpasım geliyor ya. Gıcık oldu, gıcık oldu. <laughs>
<laughs> Öyle.
Tamam devam et. Uf arkada da ne altınlar varmış be. Altta arkadaşlar ne altınlar vardı az önce. Şimdi hiçbir şey yok. Şimdi uğursuz. <laughs> Ücretsiz.
Çok kasıyor ama.
Ücretsiz. Ücretsiz. Arkadaşlar ücretsiz arkadaşlar ya. Ücretsiz aldık. Bu nasıl bir şanstır? <laughs> Tamam hadi iki elmas verdim.
Hemen yeme la.
Ama bir daha vermek yok ha. Elmas.
Ama sen yapıyorsun.
Tamam ama bak burası güzeldi. Bak arkadaşlar benim Esma'nın gir gir dediği yerde orası. Bak dondu şeker diyarı.
Alalım.
<laughs>
Alalım.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Zıplayabilirsin üstlerinden. Arkadaşlar şu an ben de korktum ve uçtu.
Ama çok hızlı.
Arkadaşlar.
Bir de kasıyor bir yandan.
Tamam sus artık. Tavuk. Aa.
Merve, ben sana bakım yapacağım.
Bana mı? Neden bana?
Çünkü sadece sen varsın.
Tamam ya. Arkadaşlar ama çok dikkatli ol Allah'ını seversen.
Tamam, tokanı çıkarayım mı?
Çıkar istersen istediğini yap. Ama çok dikkatli ol. Ah!
Ya acır öyle.
Geberiyorum, geberiyorum, geberiyorum.
Ne kibarsınız diyor.
Geberiyorum, geberiyorum. <laughs> Geberiyorum.
Ne kibar.
Geberiyorum. Yapma lütfen, yapma, yapma, yapma. Allah'ını sevdiğim yapma. Bana bakım yapıyor. Yapma. Yapma bak. Yapma bak çocuk, yapma yapma. Bak ya yapma.
Ya bakım yapacağım.
Yapma saçıma yapma ama saç.
Ya tamam, son.
Ne altınlar var be. Ya! Ya!
Acıyacak biraz. Güzel olmak çok mu kolay?
<laughs> Ya yapma ya.
Allah Allah.
Ben güzelim zaten, istemiyorum. Arkadaşlar kim ücretsiz. Arkadaşlar ücretsiz.
Bu kızdan vallahi şey geldi. İyi ki almışız. Dur dur dur.
Yapma yapma.
Ya dur.
Allah'ını seversen yapma ya. Ya yapma.
Ha dur son diyor.
Ya arkadaşlar az daha çarpıyordum, bu şey olmasa az daha çarpıyordum arkadaşlar. Aklıma bir şey geldi şu an.
Ne geldi ya?
Aa!
Ya
Geberiyorum, yapma.
dur. Ya çekme saçını, olmayacak.
Çekmiyorum.
Allah. Çok çekme manyak. Çok yani. Ya ne oluyor, bir şey yapmadık ya.
Geberiyorum. Arkadaşlar uy şansıma bak. Oo, yukarı çıktık. Yaşasın.
Merve, senin saçın ne ara uzadı lan?
Hop dım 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 Kelime.
Merve. Merhaba.
Heh.
Senin saçın nerede uzadı?
Benim saçım uzun zaten. 15 dakika olmuş. Videoyu bitirelim mi?
Bence de.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Hepinizin yanaklarından öpeyim.